Herkese merhaba. Bakalım fincanımızın içindeki telveler bugün bize neler söyleyecekler. İşleriniz rast gelsin. Bana abone olup da dinleyen, abone olmadan dinleyen, varlığımdan bile haberi olmayan her iyi insanın başına güzel şeyler gelsin inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle açalım bakalım neler var fincanımızda. Evet, hayat gibi inişli çıkışlı. Suyunuzu ihmal etmiyorsunuz değil mi? Su için. Evet, su önemli. Su için lütfen suyunuzu ihmal etmeyin. Kendinizi bazen kontrol edemiyorsunuz. İyi bir şey için konuşurken bazen kırıcı olabiliyorsunuz. İyi bir şey için konuşurken bile, birisinin iyiliği için konuşurken bile kırıcı olabiliyorsunuz. O yüzden sözlerinizi tartıp cümlelerinizi öyle kurmanız gerekiyor. Cümlelerinizi kurarken dikkat edin. Karşı tarafı bir empati yapın, bir şey yapın. Sanki böyle biraz kırıcı oluyor gibisiniz. Bazen e, gücünüzün üzerinde davranıyorsunuz. Yani kendinizi ispatlamak ya da bir takdir almak için çok uğraşıyorsunuz. Kendinizi halsiz kalacak kadar yoruyorsunuz. Halbuki aferin almak o kadar da önemli değil her zaman. Benden size tavsiye. Beden sizin bedeniniz. Kendinizi o kadar da yormaya gerek yok. Sonra üzülen yine siz olacaksınız çünkü. Artık böyle bir şeyin kenarına geldim diyorsunuz. Tam böyle bir şeyden vazgeçeceksiniz. Ay yeter, bu bana bir şey kazandırmadı. Ama onun bir faydası olduğunu fark edeceksiniz. Biraz daha sürdürmeye karar vermişsiniz. Belki bir spor, belki böyle yaptığınız bir spor, ama ben bundan bir şey anlamadım, kilo da veremiyorum, kilo vermek için yapıyorsanız eğer. Belki bir bardak içecek, işte hani bazı terkipler var ya, işte otları kaynatıyoruz, bir şey yapıyoruz, içiyoruz. Bana bir faydası yok. Belki de yaptığınız bir iş bir kazanç getirmiyor bana. Bırakacağım bunu. Yeter, o kadar emek verdim derken bir küçük dokunuş kazancınızın arttığını göreceksiniz. Ee, belki de o içtiğiniz bir şey için içtiğiniz şey gününü tamamlamamıştır. Hani işte üç gün, beş gün, on gün diye şeyleri var ya. Hani biraz işte istenilen dozda kullanıp sonra bırakmak gerekir. Bir ilacın bile yirmi bir gün kullanılması gerekiyor ya hani. İşte onun gibi bir şey. Bazen bırakmadan Zaten bırakacağınız zaman, tam bir bırakacağınız zaman, karar ver, verdiğiniz zaman ne yapıyorsanız bir faydasını görmüşsünüz ve devam edeceksiniz. Rüyalarınız, rüyalarınız sizi etkileyecek. Bu aralar rüyalarınıza odaklanmışsınız. Size yol gösterici olabilir, odaklanın zaten. Yol gösterici olabilir bazı şeyler böyle. Biraz da kimseye anlatmayın. İyisini de kötüsünü de kimseye anlatmayın. Kötü rüya bulduğunuz zaman, gördüğünüz zaman da açın çeşmeyi, çeşmeyi anlatın ki rüyanın etkisi gitsin. Su her <laughs> derdimizi alıyor, olumlu, olumsuz. Evet, suyun enerjisine ben çok inanıyorum. Zaten benim benim inanmam değil, bilim de ispatlamış bunu, suyun enerjisini. Bir nişan veya düğün, bir şey olacakmış ama vazgeçilmiş. Ee, nasıl vazgeçilmiş? Kız tarafından vazgeçilmiş. Çünkü bu kabarık elbisenin etekleri silikleşmiş. Ee, olacakmış. Belki davetiyeler bile basılmış. Fakat vazgeçilmiş bir şey var. E, biten, biten de başlayan da her zaman hayrımız olsun inşallah. Bitiyorsa da bitiyor demektir bu. Çünkü bu elini de parmağına atmış. Şöyle yüzüğünü de çıkarıyor gibi. Kız tarafından vazgeçilmiş. Hayırlısı olsun. Çok böyle şeylerin üzerinde durmamak lazım. Tabii ki sarsar, tabii ki insanları üzer ama her bitişinde bir hayrı vardır. Kazançlarınızı artırıyorsunuz. Durup dururken artmaz tabii bu kazanç. Sizin sabırla bir şeyleri yönetmenizle artıyor. Boş vermiyorsunuz, ilerliyorsunuz. Maşallah kazançlarınız güzel. Hani denedim olmadı demiyorsunuz. Tekrar üzerine gidiyorsunuz. Güzel kazançlarınız var. İki tane yolunuz var sizin. İki tane yolunuz var. Mesela şöyle. Bir yola gidip oradan e, bir şeyler alacaksınız. Böyle doldurmuşsunuz, bir şeyler alacaksınız. Diğer yola gidip onu üreteceksiniz. Hani e, nasıl İstanbul'dan malzeme alıyorsunuz da sonra işte geldiniz memleketinize, oradan da başka bir yere gidiyorsunuz. Belki de orada aldığınız malzemeleri üretmek için bir atölye var, bir şey var. Yurt dışına açılmak gibi bir şey görüyorum burada. Bir şey yapacaksınız siz. Siz yaptığınız şeyle belki de yapıyorsunuz, bu yaptığınız işi ilerleteceksiniz. Maşallah kazancınız çok güzel.
Kendini size yamayan biri var. Muhtemelen aileden biridir. Sanki zannediyor ki e, siz onun hizmetini yapmaya mecbursunuz. Yani sürekli ona sofra kurmaya mecbursunuz. Efendim onun kişisel e, yani günlük e, her şeyini yapmaya mecbursunuz. Efendim kendinizi ona göre ayarlayacaksınız. Öyle zannediyor. Sizden yüz bulamasa zaten başka birisine gidiyor. Yani Türk filmlerindeki hani bazı karakterler olur ya böyle Şener Şen oynardı onu. <laughs> Böyle onun dünyaya, bu gerçek hayata e, gelmiş hali gibi. Zaten onlar da nereden oluyor ki işte böyle esinleniyorlar. Onun böyle gerçek hayattaki hali gibi çalışmıyor belki. Belki de bir miras yedi bu. E, ama artık sizin ailenize ya da size yük olmuş, isyan bayrağı açılmış e, bir isyan var. Ama bu kişide de biraz yüzsüzlük var. Ben size söyleyeyim. Aşk hayatınızda bir şey var. Güzel bir şey var. Böyle sizi mutlu edecek gelişmeler var. Yani sizi heyecanlandıracak, gününüzün, hayatınızın rengini değiştirecek, günün, haftanızın rengini değiştirecek güzel gelişmeler var. Biriyle belki duygusal bir ilişki başlayacak. Evet, duygusal bir ilişki başlayabilir. Bir şemsiye ama bu şemsiye yarım. Ee, sizi korun, bir şeylerden koruyor ama tam olarak koruyamıyor da. Yarım bu şemsiye. Biraz sizin de bazı e, bilemiyorum. Hani korunmanız için sizin de bir gayretiniz olmalı gibi. Tek başına dışarıdan sizi bu şemsiye koruyamıyor. Uğraşıyor fakat bunun gayreti yetmiyor sizi korumaya. Sizin de bir e, girişiminiz olması gerekiyor. Belki maddi bir zorluktan koruyor sizi. Belki birisinden koruyor. Belki birinden korumaya çalışıyor da e, ama siz inatla inatla bu korunmayı kabul etmediğiniz için e, başarılı olamıyor. Fakat sizin o şemsiyeye bir e, güvenmeniz gerekiyor ki tamamı açılsın bu şemsiyenin. Bu şemsiyeye güvenmeniz gerekiyor sizin. Üç tane müjdeniz var sizin. Böyle e, ailesel bir müjde bu. Aileniz üzerinde güzel bir müjde var. Üç tane müjdeniz var sizin. Bu haberlerle, bu gelen müjdelerle belki de aile içinden birisi uzun süredir efendim bir sınav sonucu bekliyordu ya da o sınav sonucuna göre bir yere işe girmeye çalışıyordu. Efendim belki de bir tanesi o. İş birisi aile içinden birisi işe giriyor.
Çünkü parlak ve yanında da para var onun. Ee, bir de böyle bilge birisi var. Bilge birisi var. Çünkü bir baykuş var burada. Aklına, e, kendine hürmet ediyorsunuz, aklına da güveniyorsunuz. Öyle birisinden tavsiyeler alacaksınız. Yaşlı birisinin yanında olmak onların tecrübelerinden yararlanmak demektir. Onları biraz böyle ciddiye almalısınız. Hayal kurmuşsunuz, olacak gibi sanki. Bir yatırım yapmak istiyorsunuz siz. Bir şey satmış olabilirsiniz. Emekli olmuşsunuzdur, ikramiyenizi almışsınızdır. Elinize toplu bir para geçmiştir. Emekli ikramiyenizi, işte bu e, elinize geçen parayı nasıl değerlendireyim diye düşünebilirsiniz. Bunu herkesle paylaşmamanız gerekiyor. Hatta kimseyle paylaşmayın. Her kafadan bir ses çıkabilir. Her kafadan çıkan ses de sizi yanlış yönlendirebilir. Bir bakmışsınız elinizdeki para pul olmuş. Onun için biraz böyle kendi aklınızla ya da uzman görüşüyle devam edin. Küçük bir şey, yani böyle bir muhabbet, bir sohbet, bir şey olmuş böyle. Birisini çekiştiriyorlar. Orada birini çekiştiriyorlar. Oraya çok, yani nasıl onların gazına gelerek onu, birisi hani orada hep konuşulur, çekiştirilir, olumsuz yönleri anlatılır ya. Halbuki o kişinin de olumlu tarafları vardır mutlaka. Ama onların gazına gelip onlarla birlikte değil, yani ya sadece dinleyin ya da e, ufak ufak olumlu şeyler de söyleyin. Bu sizi daha e, huzurlu yapacak. Kafanız daha e, rahat olacak yani. Kafanız daha rahat olacak inşallah. Sizi çok kıskananlar var. Bu yani size nazar olarak geliyor bu kıskanma. Çok kıskanıyorlar sizi. Sanki kolunuz kanadınız kalkmıyor. Halsizlik var. Sürekli halsizim diyorsunuz. Yani doktora gitseniz bir şeyiniz çıkmayacak. Okutun kendinizi. Suya nazar duaları okuyun. İçin o suyu, yüzünüze sürün. İnanın iyi gelecek. Nazar duaları okuyun. Nazara çok inanır, inanmak lazım. Nazar her şeyi. Yani mezarın yarısı nazarmış. Öyle derdi büyüklerimiz. Hatta o güzel bir, annem güzel bir söz söyler de bak onu unuttum. Ama öğrenirim ben o lafın gerisini. Birisi kendisini e, Böyle tutu hani şöyle kötü bir cümle belki ama tasması böyle başkasının elinde gibi hissediyor. Yani kendinin boynunda bir tasma demeyelim ona, pranga mı? Pranga diyelim, tasma kötü oldu mu bilmem ki. Pranga, yani ipi başkasının elinde gibi hissediyor. Kendini bir kukla gibi hissediyor birisi. Bundan da çok memnun değil. Bu kuklanın iplerinden kurtulması gerekiyor. Nasıl kurtulabilir kısmında belki böyle maddi güvence, e, maddi özgürlüğünü eline alarak, belki de artık herkese verdiği yetkiyi geri alarak, hani aman ben kazanayım boş ver sen idare et. Yani şöyle, yaşı geçmiş birisi de olabilir bu. İşte emekli olmuştur ya da biraz artık çocuklarım yönetsin demiştir. Bu kadar çok kendini teslim etmek onu artık kendine bir kukla gibi, kendini kukla gibi hissettiriyor olabilir. O yüzden de yaşlılığınızda ya da emekliliğinizde, hani emekli olmak demek çok yaşlı olmak demek değil. Kendinizi çocuklarınıza bile teslim etmeyin bazı şeyleri. Tabii ki hastalanır insan, başka türlü bir şey olur ama maaş kartlarınız elinizde olsun. E, yönetebildiğiniz kadar kendiniz yönetin. E, imza yetkisi yapabildiğiniz kadar sizde olsun. Efendim kendinizi kimseye bağımlı. Çünkü şu e, kukla kendini kötü hissediyor. O ipten kurtulması gerekiyor ama o ip de artık o kadar sıkı şey kalınlaşmış ki biraz zor olacak. Yani bunu başlamadan önce biraz böyle kendinizi korumanız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Siz her şey mükemmel olsun istiyorsunuz. Çünkü bunun için böyle çok çabanız var. Her şey mükemmel olsun. Aksayan bir şey olmasın. Başkalarından da böyle bekli- bekliyorsunuz. Bu sadece kendinizi yıpratmak. Hiç kimse sizin kadar değil. Bazen de insanlar akışa bırakırlar. Akışa bırakın, bırakanlar inanın daha mutlu olurlar. Herkes sizin gibi olamaz. Akışa bırakmakta fayda var. Siz de kendinizi o kadar, hiç kimse mükemmel olmak zorunda değiliz ki zaten. İyi olalım, iyi insan olalım ama mükemmel olmak zorunda değiliz. Çok da mükemmel olursak, her şeyde mükemmel olursa bizim bir tecrübemiz olmaz. Evet, yani hatalarla öğreniyoruz hepimiz. İş hayatınızda bir yükselme var. Mesela birkaç ay sonra beklediğiniz terfi varsa bir bakacaksınız daha erken gelmiş. Bir plaket bile gelebilir size. Daha erken, yavaş geliyor belki ama bu terfi size daha erken geliyor. Ben şimdiden sizi kutlarım. Bir ev ya da karavan.
Bu aralar böyle bir girişiminiz var gibi. Belki de hani dedim ya, bu ya elimdeki toplu parayı nasıl kullanacağım diye düşünüyorsunuz. Belki böyle bir şey ama bu bir heyecan var burada. Demek ki karavan, ev değil, karavan gibi bir şey. Hareketli bir şey var çünkü orada. Hem de böyle içinizi çok sıktığınız zaman, çok böyle sıkıntıya düştüğünüz zaman, efendim ben yani bu insanlarla nasıl baş edeceğim ya da yakınlarımla nasıl baş edeceğim, onlardan vazgeçemiyorum, onları da kırmak istemiyorum ama kendim için de bir şey yapacağım dedi, yapmak istiyorum dediğiniz zaman belki de bir karavan alıyorsunuz. Allah gönlünüze göre versin, hayırlısını versin herkesi. Sizi ziyarete gelmiş birisi. Ama bu sizi ziyarete gelen birisi mecburen gelmiş. Adet yerini bozsun. Ele güne karşı. Öyle gelmiş. Ve siz de bunu hissediyorsunuz. İçinizde böyle küçük bir üzüntü oluyor. Ee, bu samimiyetsizlik sizi biraz üzmüş, rahatsız etmiş ama yapacak bir şey yok. Bir müddet de böyle gidecek demek ki. Bazen de bunlara alışmak lazım. Ne yapalım? Bazen de alışmak lazım. Evet, bir samimiyetsizlik var. Şurada bir kısmetiniz var. Çok küçük de olsa kimsenin çok dikkatini çekmeyen güzel bir kısmet var. Size birisi, belki de bu samimiyetsiz gelen birisinden böyle bir şey hissediyorsunuz. Siz hani ama bunu e, hani yapıyor da fark ediyorum ama belli etmiyorum. Çünkü fark ettiğinizi belli ederseniz siz çok üzüleceksiniz. O yüzden hiç sesinizi çıkartmıyorsunuz. Bu ziyaretin e, çok içten olmadığını biliyorsunuz. Artık bir uzaklaşma olduğunu biliyorsunuz, farkındasınız. Ama çok üzüleceksiniz belli ederseniz. E, bu demek ki sizin sevdiğiniz, yakınınız birisi. Onun için görmezden geliyorsunuz. Bazı şeyleri de e, içiniz acısa bile böyle biraz yani nasıl göz ardı ediyorsunuz ya da kimseyle paylaşmıyorsunuz. Bir kanca, bir kanca atılmış, bir yere bir kanca atmışsınız ve o onu da yakalamışsınız. Attığınız kancayla da çekmek istediğinizi yakalamışsınız. Bu çok güzel bir şey. Bu çok güzel bir kısmet. Birin, mesela birine evlilik de teklif edebilirsiniz. Olumlu sonuçlanacak. Ya da e, size kanca atmak isteyen birinin kancasına gelmiş de oltasına gelmiş de olabilirsiniz ama isteyerek. Siz istiyorsanız bu oltaya geliyorsunuz.
Ee, bir güzellik, bir şıklık var orada. Siz isterseniz bu oltaya geliyorsunuz. Yani tongaya düşmüyorsunuz. İsterseniz o oltadaki yemi siz alacaksınız. Çünkü zaten beklediğiniz bir şeymiş. Bir güler yüz görüyorum. Güler yüz, böyle gözler çekik. Gülen bir yüz var. Yani öyle tatlı gülümsüyor ki bu insan. Gözleri e, kapanmış böyle, hani kıs, şey olmuş, kısılmış şöyle gülerken. Mutlu birisi var. Mutlu biriyle birlikte olacaksınız. Belki de bu mutlu kişi sizsiniz. O zaman mutluluk çok da uzak değil. Hemen de yakında. Kimsenin fark etmediği bir kısmet size gelecek dedim ya. Evet, kimsenin fark etmediği, yani bu kıs-, yani gelmiş ve sizi mutlu etmiş ama kimseye de söylenmemiş, fark etmemiş, öyle bir şey var. Şimdilik bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel ne varsa sizlerin, bütün iyi insanların ve benim olsun. Uzakta acı çekenlere de Allah yardımcı olsun. Bizden sadece dua edebiliyoruz. Belki yapabildiğimiz küçük şeyler vardır. Onları da, onları da yapmaya gayret ediyoruz. O ufak şeyleri de yapmaya gayret ediyoruz. Edelim. Beni, bana abone olarak dinleyen, abone olmadan dinleyen, e, herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Varlığınız beni mutlu ediyor. Yorumlarınız beni mutlu ediyor. Hepinize çok teşekkürler. İşleriniz rast gelsin. İyi insanlarla karşılaşın. Kimin karşısına çıkarsanız da siz iyi insan olarak kabul görün inşallah. Sizleri seviyorum.